Başladı. Merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz. Bugün, bugün video çekiyoruz. Okuldan çıktım. Ne oynayalım? Uygulamaya girdim. Ya bu uygulamayı bilmiyorum. Birinci, birinci sınıfın bu uygulamayı bilmiyorum. Gece dün yaptığım her şey boşuna gitmiş. Neyse. Oyuna gidiyoruz. Açıl susam açıl. Oğlum internet çekmiyor. Şu oyunu oynayalım.
Anne şu battaniyeyi ver. Anne uçtum. Ceylin. Anneanne arkandakini getirsene.
Evet.
Ee, e, iki. Çok iyi video. Bir tane de oynayacağız. Hepinize herkese merhaba arkadaşlar. Anne bir turda oynayacaktım. Benim de biraz oynasam. Ee,